Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Radyo Kassel Info Magazin.
Talat Kaya.
Almanya'da narkoz sonrası ölümler artıyor. Son 10 yılda Almanya'da doktor muayenehanelerinde tam narkoz uygulaması sonrası en az 21 hasta hayatını kaybetti. 6 hasta ise ciddi beyin hasarları gördü. Uzmanlar vakaların büyük çoğunluğunun temel tıbbi standartların ihlali nedeniyle meydana geldiğini belirtiyor. Araştırmalara göre çoğu vakada yeterli eğitimli personel ve gerekli gözetim cihazları kullanılmamış. Hakim Tim Nilmaya ihlallerin çoğunun ekonomik motivasyonlu olduğunu söylüyor. Doktorlar mümkün olduğunca çok hastayı kısa sürede ve düşük maliyetlerle tedavi etmek istiyor. Uzmanlar ve anestezi dernekleri DGI ve BDA narkoz sırasında uyulması gereken standartların yasal olarak zorunlu hale getirilmesini ve düzenli olarak denetlenmesini istiyor. Ancak Almanya Sağlık Bakanlığı ise şu anda böyle bir acil önleme gerek olmadığını düşünüyor.